İki senedir de, bakın burası çok önemli, iki senedir melatonin ve transdermal teknoloji hakkında araştırmalar yapıp eğitimler veriyor. Melatonin ve transdermal sektörü hakkında. Aynı zamanda bir kız çocuğu annesi olan girişimcimiz Yeşim Taşçı. Hoş geldin Yeşim Hanım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim, çok heyecanlıyım.
Evet, hepimiz öyleyiz ve ben sizden daha çok heyecanlıyım. Bu ürünü ben de şu an öğreneceğim sizden. Ee, söz sizde Yeşim Hanım.
Teşekkür ederim. Ee, güzel cümleleriniz için de teşekkür ederim. Ben birazcık kendimden bahsetmek istiyorum. Daha sonra melatonine e, gireceğim. Ee, evet, Selman Bey bahsetti. İki senedir melatonin ve e, transdermal sektörünü çok e, yakından araştırıyorum ve bu konu hakkında eğitimler veriyorum. Melatonini de çok uzun zamandır e, anlatmıyordum. Benim için de şu an e, çok ayrı bir yeri var. E, hem ilk defa anlatmamın hem de uzun zamandır e, bu şirkette ilk defa anlatmamın ve uzun zamandır anlatmamamın verdiği bir heyecan. Ee, ben bir kız çocuk annesiyim, yirmi sekiz yaşındayım, Sivas'ta yaşıyorum. Ee, beni doğrudan satış sektörüne iki senedir aktif olarak ve tam zamanlı olarak yapmamı sağlayan ürün e, aslında melatonin. E, bazıları şey deyip geçiyorlar böyle uyku bandı. E, hayır, aslında bir uyku bandı değil e, ya da uykumuzu getiren bir ürün değil. E, şimdi size detaylı olarak anlatacağım. Ben yavaş yavaş ürüne e, geçmek istiyorum. Melatonin epifiz bezinden salgılanan bir hormondur. Vücudumuzda epifiz bezinden e, salgılanır. Ana görevi ise vücudun biyolojik saatini koruyup ritmini e, ayarlamaya yardımcı olur. Vücudun birçok biyolojik ve fizyolojik süreçlerinde e, yer alır. Aslında şöyle desem daha doğru olacak. Vücudun en temel hormonudur. Peki bu hormonu bizim vücudumuz doğal yollarla nasıl e, salgılar? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Vücudumuz doğal yollarla salgılayabilmesi için dört tane maddeye e, ihtiyaç duyuyor. Bu maddeler neler? Onları saymak istiyorum. Melatonin gece e, yirmi üç ila sıfır beş arasında, yani gece on bir ila beş arasında salgılanan bir hormon. Aslında güneş bat fakat dilimleri arasında, yani gece on bir ila gece beş arasında e, bunun en yüksek olduğu zaman dilimi. Peki biz bu zaman dilimi arasında ne yapmamız gerekiyor? Biz bu zaman diliminde kesinlikle ama kesinlikle uyuyor olmamız gerekiyor. E, bu za- zaman dilimi arasında yeni yatağa girmiş olmamız gerekmiyor. E, şey... Tamamen böyle dalgın bir şekilde bizim bu saat dilimleri arasında uyuyor olmamız gerekiyor. Ee, şimdi bir şey sormak istiyorum. Bizler networkçüyüz. Network sektörüyle e, uğraşıyoruz.
Peki bu saat dilimleri arasında uyuyan, yani dalgın bir şekilde uyuyan var mı? Ee, kendi içinde cevap verebilirsiniz. Ben daha görmedim ki bu saat dilimleri arasında uyuyan bir kimseyi. Daha sonra ikinci madde olarak şunu söylüyor. Yattığımız odanın, yani yatak odamızın hiçbir şekilde ışık almaması gerekiyor. Zifiri bir karanlık olması gerekiyor. E, bu da günümüz şartlarında çok fazla e, mümkün olmuyor. Işık giriyor, işte kimimizin evi sokak lambasının yanında, kimimizin evi işte halı sahanın yanında gibi gibi gibi. Odanın hiçbir şekilde ışık almaması gerekiyor. Üçüncü olarak da şunu söylüyor. Yattığımız odada hiçbir şekilde radyasyon yayan bir aletin olmaması gerekiyor. Telefon, televizyon, bilgisayar, Wi-Fi ve hatta akıllı saat gibi teknolojik ürünlerin yatak odamızın, yatak odamızda bulunmaması gerekiyor. Şimdi size tekrardan bir soru soruyorum. Ben normalde bu soruyu sorduğumda aldığım cevap bir elin beş parmağını geçmiyor. Ee, hanginiz ya da hangimiz telefonu e, bu, e, telefonu baş ucumuzda uyumuyoruz? Hadi başucuna geçtim. Kimileri telefonu yastığın altına koyarak uyuyorlar. Bu da bizim melatonin salınımını engelliyor. Son olarak melatonin bizlere şunu söylüyor. Sen eğer sigara, alkol ve kafein kullanımını azaltmazsan ben senin vücudunda sağlıklı bir şekilde salgılanamam diyor. Şimdi siz şunu söyleyebilirsiniz, ben sigara, alkol kullanmıyorum. Evet, sizler sigara kullanmıyor olabilirsiniz ama çevrenizde eşiniz, dostunuz, anneniz, babanız sigara kullanıyorsa sizler doğal olarak pasif içici konumuna geçmiş oluyorsunuz. Ve melatonin bunu da kabul etmiyor. O kadar ince bir ayrıntı. Peki doğal yollarla, yani bu dört maddeyi sağlarsak melatonin evet vücudumuzda sağlıklı bir şekilde salgılanıyor. Ama bunları sağlayamadık çünkü günümüz şartlarında gerçekten çok zor. Bunları sağlayamazsak ne yapmamız gerekiyor? Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Eğer biz bu dört maddeyi sağlayamıyorsak dışarıdan takviye edici gıda yöntemiyle, yani melatonini takviye olarak vücudumuza alabiliriz. Buna çok değinmeyeceğim. E, takviye e, hangi şartlarda alınır diye Semih Bey zaten bunlara detaylı şekilde değinecektir. Melatonin mutluluk hormonu, büyüme hormonu, karanlıkların hormonu, uyku hormonu olarak adlandırılır. Ben en çok karanlıkların hormonu demeyi seviyorum. Sizler de kendinize hangisini daha yakın hissederseniz onu e, kendinize belirleyip anlatırken öyle anlatabilirsiniz. Melatonin dünyada bilinen en güçlü antioksidandır. Ve bu özelliği sayesinde de tüm vücut alanlarına giriş yapabilir. Kan ve beyin, kan ve beyin bariyerini geçebilir. Burası çok önemlidir. Çünkü bütün vücudumuzu etkileyen şey aslında bu.
O yüzden diyorum, melatonin vücudumuzun temel hormonlarından bir tanesidir. Jet lag ve vardiyalı çalışan insanların mutlaka ama mutlaka kullanması gerekir. Özellikle networkçülerin, e, polislerin, askerlerin, e, hemşirelerin, işte fabrika işçilerinin mutlaka ama mutlaka kullanması gerekir. E, aslında yediden yetmişe herkese öneriyoruz ama bu e, tarz işlerde çalışan insanlara mutlaka öneriyorum. Hani başucu kitabı derler ya, başucu e, gıda takviyesi olarak da yanınızda bulundurabilirsiniz. Evet, uyku hormonudur. Uyku uyanıklık döngüsünü sağlar. Rahat bir şekilde uyumamızı sağlar. Hatta ve hatta uykuya kolay geçişi sağlar. Sağlıklı bir uyku uyumamızı sağlar. Eğer size birisi şunu söylüyorsa kesinlikle ama kesinlikle inanmayın. Sizi mışıl mışıl ya da horul horul uyutmaz arkadaşlar. Normal şartlarda nasıl uyuyorsanız o şekilde uyumaya devam edersiniz. Fakat sağlıklı bir şekilde uyku uyursunuz. Örnek veriyorum, günde üç saat uyuduğunuzu farz edelim. Normalde üç saat uyuduğunuz zaman ertesi gün böyle uykunuz olur, e, gününüz böyle kötü geçer, işte bir an önce işlerim bitse de gitsem yatsam derdine düşersiniz. Ama siz melatonin kullandığınızda günde üç saatte uyusanız, sabah kalktığınızda enerjik, zinde bir şekilde kalkmış olursunuz ve uykunuzu almış şekilde gününüze devam edebilirsiniz. E, burası gerçekten çok önemlidir. Uyku kalitesini arttırır. H D kalitede rüyalar görmenizi sağlar arkadaşlar. Gerçekten melatoninle kaliteli rüyalar da e, görmüş olursunuz. Bağışıklık sistemimizi güçlendirir. Vücut ısı dengesini ayarlar. Burası da çok önemli. Çok üşüyen ya da çok fazla terleyen biriyseniz mutlaka melatonin seviyesi çok düşüktür ve melatonin takviyesi almanız gerekir. Hücre yenilenmesini sağlar. Mide, bağırsak ve e, mide bağırsak hastalıklarının tedavisinde kullanılabilir. E, buraya biraz parantez açmak istiyorum. Neden özellikle mide ve bağırsağı belirttim? Çünkü e, melatoninin yüzde seksen beşi epifiz bezinden, yüzde on beşi de mide ve bağırsaktan salgılanır. O yüzden mide ve e, bağırsak hastalıklarının tedavisinde de kullanabilirsiniz. Şimdi öyle bir hormon düşünün ki eksikliğinde sizi intihara dahi sürükleyebilir. Çok böyle e, bir hani intihar kelimesi belki biraz şey olmuştur ama gerçekten eksikliğinde sizleri intihara kadar götürebilir. Psikolojik bozukluklar, şizofreni, bipolar bozukluklar. Eğer e, bu hastalıklar e, bir insana tanı olarak konduysa, bu bir araştırma yapılmış arkadaşlar. Bu tür rahatsızlıklar insanlara tanı olarak konduğunda bakılmış ki melatonin seviyeleri düşük. Melatonin salınımları az.
Ama melatonin takviyesi aldıklarında e, bu tür rahatsızlıkların geçtiğini, antidepresan kullanan insanların antidepresanı bıraktıklarını gözlemlemişler arkadaşlar. O yüzden de bizim için çok önemli. Özellikle çok fazla sinirleniyorsanız, olur olmaz şeye aniden bağırıyorsanız, parlıyorsanız mutlaka ama mutlaka melatonini kullanmalısınız. Aynı zamanda uyku bozukluğu rahatsızlığı için önemlidir. Melatonin kırk yaşından sonra e, salınımı biraz daha düşüyor. İşte yaş ilerledikçe melatonin salınımı düşmüş oluyor. Ee, özellikle işte annelerimizde, anneannelerimizde şunu çok fazla duyarız. Gece uyuyamıyorum, ateş basıyor, ayaklarımın altı yanıyor gibi cümleleri çok fazla duyarız. Bunun temel nedeni melatonin eksikliğinden kaynaklanır. Ee, eğer düzenli bir şekilde melatonin e, kullanırlarsa, düzenli bir şekilde, burası önemli, e, bu tür rahatsızlıklarının geçtiklerini, artık düzenli bir şekilde uyuduklarını ve ateş basması gibi problemlerin olmadıklarını göreceklerdir. E, Covid günümüzde e, gerçekten çok büyük bir problem. Artık evet çok fazla duymuyoruz ama hala Covid e, hayatımızın bir parçası. Covid altmış beş yaş üzerinde e, neden çok bulaşıcıydı ya da neden onlarda daha çok öldürücüydü? Bunu araştırmışlar. Bunun temel nedeni olarak melatonini e, göstermişler. O melatonin eksikliği yaş ilerledikçe melatonin düştüğünden dolayı altmış beş yaş üzerinde ölümcül ve bulaşıcı olmasının temel nedeni olarak melatonini gösteriyorlar. Hatta ve hatta eski Amerika Başkanı Trump'ın e, Covid rahatsızlığı geçirdiğinde ilaç reçetesinde melatonin yazıyor. Eğer Covid'sek, Covid'i çabuk atlatmak için, hiç Covid geçirmediysek Covid'e yakalanmamak için ya da Covid geçirmişsek vücudumuzda bırakan, vücudumuzda bıraktıkları izleri yok etmek için mutlaka ama mutlaka melatonin kullanmamız gerekiyor. Daha sonra kanser, burası da çok önemli. E, çünkü üzerinde çalışılmış bilimsel bir açıklama var. Doğuştan görme engelliler asla kanser olmaz diye bilimsel bir açıklama var. Evet, onlar neden kansere yakalanmıyorlar? Çünkü e, sürekli gözleri kapalı olduğundan dolayı, hiç ışık almadıklarından dolayı melatonin salınımları bizlere göre oldukça ama oldukça fazla. O yüzden özellikle meme ve kolon kanserinde oran neredeyse yüzde sıfır. Yani kansere yakalanma olasılıkları neredeyse yok. Peki biz melatonin kullanırsak kansere yakalanma olasılığımız tabii ki de düşecektir. Kanserden korunmak için de mutlaka ama mutlaka e, melatonin kullanmamız gerekiyor. E, bunu anlatmasam olmaz çünkü ben bir anneyim e, ve bunu üç sene önce yaşadım. E, beni anne ve babalar şu an daha net bir şekilde anlayacaklar. Kolik bebek sendromu.
Kolik bebeklerin, önce kolik ne demek biraz ondan bahsedeyim. Aramızda bekarlar belki bilmiyordur. Ee, arkadaşlar kolik bebek sürekli ağlayan, gaz sancısı olan, karın ağrısı olan, huysuzluk çıkartan, e, uyumayan e, ve ağlaması kesilmeyen bebek olduğu zaman kolik bebek sendromu oluyor. Kolik bebeklerde de nasıl melatoninle ilişkisi var ondan bahsetmek istiyorum. Eğer annede melatonin eksikse ilk üç ay bebekler melatonini anneden alıyorlar. Anne emzirirken melatonin bebeğe geçiyor ve bebeklerde de melatonin eksikliğine bağlı kolik bebek sendromu oluyor. Bütün huysuzlukları melatonin eksikliğinden kaynaklanmış oluyor. Eğer annede melatonin yeteri kadar, hani yeteri seviyelerdeyse o zaman bebek kolik bebek olmuyor. Rahat bir şekilde o ilk üç ayı geçiriyor. İlk üç aydan sonra zaten kendisi melatonin salgılamaya başladığından dolayı kolik bebek sendromu da üç aydan sonra kapanmış oluyor. Benim melatoninle alakalı anlatacaklarım şimdilik bu kadar. E, melatonin çok çok önemli bir e, hormon, öyle söyleyeyim. E, şimdilik bu kadar. Daha sonraki yayınlarda daha fazla detaylı detaylı e, anlatmış olurum diye diyorum. E, sözü size bırakıyorum.
Vallahi e, Yeşil Hanım, e, Yeşim Hanım, e, ağzınıza sağlık. O kadar iyi bilgileri, o kadar çok bilgi verdiniz ki yani not almaya yetişemedim. Aslında şunu anladım, biz size az süre vermişiz. Melatonin bizim size verdiğimiz süreden çok daha önemli bir e, maddeymiş. Aslında bir gün size böyle uzun uzun bir saat, bir buçuk saat neyse artık bu ürünün faydalarını, önemini bir daha dinlemek, daha detaylı bir şekilde dinlemeyi çok isterim. Ağzınıza sağlık. Yani mesela hani bir örnek <laughs> verdiniz ya, telefonunu başucuna koymayan, hatta dediniz yastığının altına koyanlar var. İşte ben onlardan birisiyim. Ee, inşallah verdiği zararı e, biraz da olsa azaltır. E, bu, bu açıdan da biraz umutlandım. Ağzınıza sağlık Yeşim Hanım. Çok teşekkür ederiz. Gerçekten ben çok e, net, çok güzel bilgiler verdiniz.
Ben teşekkür ederim.
Tekrardan teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Evet arkadaşlar. E, yani muhtemelen Yeşim Hanım'ın anlattığı pek çok şeyi aramızda hepimiz yaşıyoruz. Yani telefonunu yastığın altına koyan tek ben değilimdir. Birbirimizi <laughs> kandırmayalım. Ee, ve bunun gibi pek çok şey, işte tamamen karanlık ortam oluşturamayanlar gibi, yani bu evet günümüzde mümkün değil. Bunu artık biliyoruz. Günümüzde çoğu şeyi doğal yolla alamıyoruz yani. O doğal ortam kayboldu artık. Bu yüzden dışarıdan takviyelere ihtiyacımız var. Melatonin de bu dışarıdan takviye edilecek çok önemli bir madde. Ürünümüzde melatonin içeriyor. Peki ürünümüzün teknolojisi ne ve bize nasıl fayda ediyor? Bununla alakalı ikinci konuşmamızı davet edeceğim. Bu arkadaşım da benim uzun süredir tanıdığım, altı yıldır e, altı yıllık hemşirelik tecrübesi olan, dört yıldır da doğrudan satış network marketing sektöründe tecrübesi olan, genetik çalışmalar yapan bir laboratuvar işleten bir arkadaşımız kendisi. Ee, sağlık sektöründe on yıllık bilgi ve deneyimi olan e, arkadaşımız bizlere tecrübelerini ve deneyimlerini anlatacak. Semih Dönmez karşımızda. Semih, hoş geldin kardeşim. Nasılsın, iyi misin?
Hoş buldum, harikayım. Sen nasılsın Selman Bey?
Ben de harikayım, çok iyiyim. Teşekkür ediyorum. Senin o güzel bilgilerini, ürünümüzün o güzel özelliklerini dinlemek için heyecanla bekliyorum. Söz sende kardeşim.
Teşekkürler, çok sağ ol, çok teşekkür ediyorum. Buradan da herkese sevgi dolu selamlarımı gönderiyorum. Şu an yayında beş yüz kişi var. Belki birçok kişinin bu teknolojiyi ben daha tam olarak bilmediğini düşünüyorum açıkçası. O yüzden teknolojiyi biraz detaylandıracağım. Çünkü bizim ürünümüz sadece bu e, Yeşim Hanım'ın anlatmış olduğu özel hormondan ibaret değil. Okey, melatonin düzenleyici, dengeleyici özel bir hormon. Tek başına çok güçlü bir yapıya sahip zaten. Fakat ürünün içindeki teknolojiyle de birleştiğinde daha özel bir ürün yapıyor. Açıkçası şunu söylemek istiyorum. Bu ürün diğer piyasadaki emsallerine göre, e, melatonin ürünlerine göre biraz güçlendirilmiş bir ürün. Bizim ürünün içinde T T S dediğimiz transdermal dalga teknolojisi diye bir teknoloji var. Yani ürünün uygulama tekniği e, biraz alışagelmişin dışında bir yöntem içeriyor. E, bizim doğrudan sindirim sistemine göndermiş olduğumuz takviye ürünler olabilir veya gıdalar olabilir. Tümüyle emilip doğrudan aslında kana karışmıyor. Doğrusunu söylemek gerekirse az bir miktar kısmı dolaşım sistemine dahil oluyor. Ve her insanın genetik yapısı farklı olduğu için bizim tüketmiş olduğumuz bu takviye ürünlerin üstünde yazan miligram olan oranlarına baktığımızda tamamı kana karışmamış oluyor. Bu sebepten dolayı da şu an e, profesyonel desteği gerektiren bir takım yöntemler var. E, bunlar kas içi enjeksiyonlar ya da doğrudan damar içi enjeksiyonlar. Fakat bunlar da dediğim gibi profesyonel desteği gerektirdiği için ve acılı, ağrılı işlemler olduğu için çoğu insan da bundan kaçınıyor. Şimdi bizim ürünün içindeki teknoloji acısız, ağrısız, pratik ve profesyonel desteği gerektirmeyen bir yöntem barındırıyor ve en güzeli de sindirim sisteminde olduğu gibi emilerek, süzülerek değil, aslında tamamı doğrudan dolaşım sistemine dahil oluyor. Transdermal teknolojiyi şöyle anlatayım. Bir flaster yapmışlar ve içine şu an melatonin hormonunda kullanıldığı için bu hormon, melatonin hormonunu ve gerekli mineralleri anlatacağım bunların hepsini biraz sonra, amino asitleri ve bir takım antioksidanları da ekleyerek aslında güzel bir ürün yapmışlar ve bu bandı cildimize yapıştırdığımız andan itibaren ürün çalışmaya başlıyor arkadaşlar. Ve mantığı o kadar basit ve güçlü ki işini gerçekten çok iyi yapıyor. Bant vücuda yapıştığı andan itibaren gözeneklerden o mikro besinler, o mikro hormonlar emilmeye başlıyor. Ve ekranda görmüş olduğunuz o subkutan dokuya yerleştikten sonra o dokunun içindeki kılcal damarlar sayesinde emilip doğrudan dolaşım sistemine dahil oluyor. Yani içindeki oranlar neredeyse tümüyle dolaşım sistemine dahil olmuş oluyor ve bunu da çok aslında acısız, ağrısız bir şekilde yaptığı için de büyük bir kolaylık sağlıyor. Bandı yapıştırdığınız andan itibaren sizinle birlikte gün boyu işini yapıyor. Bunu uyurken kullanacağımız için de gece uyurken işini çok güzel bir şekilde bizi rahatsız etmeden aslında yapmış oluyor. Ve bu ürünü doğru kullanmak lazım. Ee, konu uyku olunca aslında iki tane kullanma talimatı var burada. Birincisi hemen bu iki şakamızın arasına, epifiz bezinin aslında olduğu bölgeye, üçüncü göz demiş olduğumuz bölgeye yapıştırarak bu ürünü kullanabilirsiniz. Ya da hemen kulak arkasına, şu kulağımızın alt kısmı hemen şu köşeye bandı yapıştırarak gene bu ürünü kullanabiliyorsunuz. Ve bir uyarı yapmak istiyorum. Bu ürünü gün içinde orada lütfen unutmayın. Çünkü içinde melatonin dışında biraz sonra anlatacağım ekstra amino asit grupları ve ekstra antioksidan grupları ve bazı mineraller var. Bunlar çok ciddi bir gevşeme, çok ciddi bir rahatlık verdiği için gün boyunca bunun etkisini yaşayabilirsiniz. Bu yüzden bu ürünü uykuya yatmadan yarım saat önce yapıştırıp kullanırsanız en doğru kullanım şekli olacaktır. Ve transdermal yöntem olmasının da zaten kolaylığını hepimiz yaşıyor olacağız. Bizim firmamızdaki tek transdermal ürün bu değil. Başka bir bandımız daha var. O yüzden transdermal teknolojiyi ben bizzat anlatmak istedim sizlere. Bu melatonin hormonu transdermal yöntemle buluştuğu zaman çok farklı bir aslında ürün açığa çıkmış. Şimdi bu bantı çoğu insan tam olarak bilmiyor olabilir. Hatta hatırlamanız için size bir örnek vereyim, oradan hatırlamaya çalışın. Eczanelerde satılan nikotin bantları vardır. Bandı yapıştırıyorsunuz. İçindeki o nikotin yavaş yavaş dolaşım sistemine dahil oluyor. Acı yok, tat yok, koku yok. Çünkü nikotin lezzet olarak çok böyle hoş bir tada sahip değil. Çoğu insan o sakızları falan tüketemiyor. Aynı şey bunun için de geçerli. Bazı insanlar kapsül yutmak istemiyor. Bazı insanların midesi bulanabiliyor. Bazı insanlar bundan erindiği için veya unuttuğu için bant arkadaşlar gerçekten çok büyük bir kolaylık sağlıyor aslında. O yüzden bu ürünün transdermal olması beni açıkçası çok mutlu etti. Ben aşağı yukarı iki buçuk yıldan beri transdermal teknolojiyi kullanan, kullandırtıran bir kişiyim. Kendi ailem de ürünü çok güzel bir şekilde benimsedi ve kullanmaya halen devam ediyor. O yüzden OXO Global firmasında da bu ürünün transdermal şeklinde olması benim ekstra hoşuma gitti. Şimdi Yeşim Hanım Melatonin hormonunu biraz detaylandırdı. Okey, düzenleyici bir hormon. Okey, bizim için gerçekten çok gerekli bir hormon. Hatta eksikliğinde çok büyük problemler yaşayabiliyoruz. Fakat bizim ürünün konusu biraz uyku aslında olduğu için melatonini destekleyen, içinde, bu ürünün içinde diğer piyasadaki diğer ürünlerden farklı olarak ekstra farklı etkenler de var. Yani içine bir takım mineral grupları, bir takım e, amino asit grupları, bir takım da antioksidanlar yerleştirilmiş ve bu bizim uykuya dalmamızı kolaylaştırırken yine uykuda kalmamızı da sağlıyor. Açıkçası ciddi bir gevşeme, ciddi bir rahatlık da sağlıyor. Burada eminim ki not alan arkadaşlarım vardır. Not almaları için içeriğindeki etkenlerden ben çok kısa bir şekilde bahsetmek istiyorum. İçinde çok önemli bulduğum aslında bir mineral grubu olan magnezyum bulunmakta. Magnezyum arkadaşlar uykuya dalmayı gerçekten inanılmaz kolaylaştırıyor. Çünkü şu çok önemli. Uykuya dalmamız için zihnin rahatlaması lazım. Gevşemesi lazım ve bu mineral grubu da gerçekten bu konuda ciddi bir rol oynuyor arkadaşlar. İçinde magnezyum da var. Bunun yanı sıra İçinde lavanta yağı da kullanmışlar. Ben lavanta yağı ile alakalı çok fazla makale okudum. Ee, eskiden e, mesela Osmanlı döneminde padişahların yastıklarına kadar lavanta yağları sürülürmüş. Daha rahat uykuya dalmaları için. Lavanta da aynı şekilde uykuya dalmayı kolaylaştıran, zihni rahatlatan, bir gevşeme katan çok aslında önemli bir yağ. Tabii lavantanın bilindik birçok aslında sağlık açısından e, çok güzel rolleri var ama bizim ürünümüzde bu rolde aslında iyi olmuş. Yine lavantanın dışında da içinde valerian bitkisi de var. Yani Türkçe ismiyle açıkçası valerian bitkisi belki çoğunuz bilmiyor olabilir. Kedi otu olarak biliniyor. Kedi otu da aynı şekilde arkadaşlar yapılan birçok araştırmada psikiyatri problemlerinde, yine stres problemlerinde, yine gerginlik problemlerinde kullanılan bir e, takviye bir takım bitkilerde bulunuyor. Yine aynı şekilde bunun içindeki bazı amino asit grupları ama en yoğun kedi otu kökünde bulunuyor. O yüzden kedi, kedi e, otu kökünü burada almış olmaları yine benim ekstra hoşuma gitti. Bu da bizim uykuya dalmamızı kolaylaştıran önemli bir etken. Yine içinde güçlü amino asit gruplarından GABA dediğimiz, bu amino bütirik asit dediğimiz önemli bir amino asit grubu var. Bunun da en bilindik özelliği sakinleştirici özelliği. Yani şimdi kaliteli bir yaşamın, kaliteli bir hayatın en temelinde çok iyi, temiz bir uyku yatıyor arkadaşlar. Uykunuz iyi olmadığı zaman gün boyu stres altında, gün boyu öfkeli bir şekilde zaman geçirebiliyorsunuz. Yaşam kalitemizi gerçekten çok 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 bozuyor ve bu amino asit grubu da bizi sakinleştireceği için Bu ürün sadece uyku ürünü değil arkadaşlar. Biz bu ürünü kullandığımız zaman zihnimiz düzenlenecek, gevşeyeceğiz. Aynı zamanda metabolik açıdan da bayağı bir rahatlama olacak bizim için. Hem kaliteli bir uyku, hem derin bir uyku, hem de gerçekten uykudan kalktıktan sonra çok güzel bir gün geçiriyor olacağız. Yine bu amino asit grubunun dışında ürünün içine daha bitmedi arkadaşlar. Yok yok yani bu ürünün içinde bir şerbetçi otu dediğimiz aslında güçlü bir antioksidan da var. Şerbetçi otunun da uyku düzenleme etkisi en çok konuşulan açılarından biri aslında. Yine bunun dışında bir sürü sağlıkla alakalı güzel etkileri var ama bu ürün yine uykuyu düzenleyen şerbetçi otu da içine koyulmuş. Yine bunun dışında içinde arkadaşlar güçlü bir amino asit grubu olan hidroksitriptofan dediğimiz yine bir grup var. Bunu anlat anlat bitiremem. Çünkü melatoninin çalışmasına yardımcı olan bir amino asit grubu. Hatta vücuttaki serotonin hormonunu da dengeliyor arkadaşlar. Yani bildiğimiz mutluluk hormonunu dengeleyen bir amino asit. Amino asitler önemli çünkü vücuttaki hormonların çalışmasına yardımcıdır. Yani yardımcı araçtır aslında. Okey, melatonin aldık ama biz bu gerekli mineralleri, gerekli amino asitleri ve antioksidanları eğer ki alamıyorsak, vücutta eksikse melatonin de işini doğru yapamıyor. Yani bu ürünü dizayn eden Ar Ge ekibi o kadar güzel düşünmüş ki içinde sadece melatonin yok. Ben biliyorum bazı e, ilaç gruplarında bir tek melatonin hormonu sade satıyorlar sadece. Fakat buna baktığımda zenginleştirilmiş, güçlendirilmiş, her şeyi düşünülmüş bir yapıya sahip. O yüzden bu ürün arkadaşlar bizi emsallerimizden gerçekten inanılmaz bir şekilde ayırıyor. Bitmedi. İçinde bir güçlü antioksidan grubu daha var. L-theanine diye geçmekte. Bu da bir çeşit mantarın içinde aslında yoğun bulunuyor. Yine yeşil çayın içinde çok yoğun bulunuyor. Sakinleştiriyor, gerginliği alıyor, stresi azaltıyor, öfkeyi azaltıyor, uykuya dalmayı kolaylaştırıyor ve gerçekten arkadaşlar bütün bu mineraller, amino asitler ve antioksidanlar bir araya geldiğinde zaten melatoninle de birleştiğinde çok güçlü bir ürünü açığa çıkartıyor. Bunları bir köşeye koydum. Bir de transdermal yöntemle uygulanıyor. Yani yenilikçi, inovatif bir ürün olmuş. Ben çok sevdim gerçekten. Ben bu ürünü kesinlikle severek kullanacağım. Hayatımın bir parçası yapacağım. Zaten az uyuyan bir insanım. Az uyuduğumda da uykumun kaliteli olmasını isteyen bir kişiyim. Ve şehir havasında Yeşim Hanım'ın bahsettiği gibi gürültüsüz, ışıksız, işte telefon, Wi-Fi gibi teknoloji aletlerinden uzak bir şekilde uyumak neredeyse imkansız hale geldi. O yüzden böyle bir üründen destek almak benim hayatımı kolaylaştırıyor olacak. Burada beni dinleyen herkesin de bence hayatını kolaylaştırıyor olacak. Hem işimiz için bunun büyük bir önemi var, hem de kaliteli bir yaşam için Yine bence bunun çok büyük bir önemi var. Kendimi tekrar edeceğim belki ama sağlıklı bir hayatın, yaşamın zemininde kaliteli bir uyku yatıyor. Uyku iyi olmayınca gerçekten yaşam kalitemiz çok ciddi bozuluyor arkadaşlar. Benim ürünle alakalı aktaracaklarım bu kadardı Selman Bey. Umarım anlattıklarım herkese güzel bir şekilde geçmiştir. Yine arkadaşlarla birebir de de konuşur, bilgileri tamamlarız inşallah daha sonra.